Bip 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 bip. Aslan koçum benim be. Bak işte geldik. Hadi yavrum bu akşam annenle kalacaksın. Yarın da annen seni anneannene götürecek. Nasıl? Hoşuna gitti mi koçum?
Çok eğlendim baba, yine yapalım.
Yapacağız yapacağız. Gel bakayım aslanım benim gel. Gel bakayım aslanım.
Merhabalar Seracettin Bey.
Oo, merhabalar Veresiye Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Kim bu yakışıklı erkek?
Kim olabilir bu yakışıklı erkek? Tabii ki bu kadar yakışıklı olduğuna göre benim oğlum.
Hii, Maşallah.
<laughs> Koçum benim, koçum. Evet.
Hep böyle güzel bir oğlum olsun istemiştim ama doktorlar izin vermedi.
Niye?
Emzirirsen memişlerin sarkar dediler.
E doğurdunuz mu?
E pek tabii hayır. Belli olmuyor mu?
Evet. <laughs> Yoksa bu tatlılar bize mi?
Size getirmiştim ama evde bulamayınca karşı apartmandaki İranlı öğrencilere götürmeye karar verdim. E biliyorsunuz yabancılar tatlının kıymetini daha iyi biliyorlar. <laughs>
Tabii bilirler. Biz kafadan iki yere bağlıyız. Bırak kafadan iki yere bağlı olmayı, bir de boynumuzdan bağlanmışız.
Kitle.
<laughs>
Yandım ben oğlum, yandım. Nasıl çıkacağım bu işin içinden bakalım?
Üzülme türkücü, hiçbir uçak havada kalmaz.
Buyurun, istediğiniz meyveler geldi.
Gelin bana bir kibrit getir.
Gelin bana bir kahve yap.
Yenge, bana da bir meyve suyu getirir misin?
Gelin, sırtıma şöyle kalın bir hırka var mı? Ev soğudu mu ne?
Gelin bana da bir yastık getir.
Ben seni sonra parlatacağım türkücü.
Ben de sana yardım edeyim Şahan.
Yardım da neyin nesidir Ozan'ım? Gelin değil mi? Bırak yapsın. Ben hem her işimi yaptım, hem babanın yedi kardeşini büyüttüm, hem sizi doğurdum, hem sırtımda cepheye mermi taşıdım. Bize yardım eden mi oldu Allah sen?
Aman ne olmaz ki.
Lan anana kafa mı tutuyorsun?
Hayır baba, tamam ya.
E, Elmas Hanım, köyde çocuk da zor oluyor değil mi?
Zor ne kelime Zakkum Hanım. Çocuk zaten zor zanaattır. Senin kaç çocuğun var?
Bir tane var Allah bağışlarsa.
Anne, yine beni unuttun.
Seni evlattan sayan mı var? Hayırsız teneke.
Kapı. Kapı.
Ben bakarım.
Biz geldik.
Aa, Hoş geldin babacığım.
Evet. Babacığım ne babası ya?
Ha, babacığım hoş geldin.
Babası ya.
Gel. Gel.
Buyurun Zakkum Hanım, çocuğunuzu sağ salim getirdik.
Aa, Zakkum Hanım, senin iki tane çocuğun yok muydu?
Evet. A- aman hayır. Yok ben bunu sonradan doğurdum da bunu saymıyorum. Bu daha küçük küçük. Bak o cücük cücük bu da cücük.
Senin bu cücüğünden başka iki tane daha mı cücüğün var Zakkum Hanım?
Evet Seracettin. Melih'le Şahane'yi ben doğurdum. Unuttun mu?
Baba.
Babamın ya Melih'le Şahane bizim çocuklarımız mı oluyor yani şimdi? Ah,
Evet Seracettin, evet. Ay, öyle üzülüyorum ki Elmas'ım.
Neye?
Bu son zamanlarda böyle bir tuhaf oldu. Kaç çocuğu olduğunu unutuyor. Ne kadar doktora götürdüysem hiçbiri de fayda etmedi.
Vay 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 vay, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun dünür.
Hasta mıyım?
Geçmiş olsun baba. Seni bir öpeyim.
Amanın. E, bu nereden çıktı? Kim bunlar? Neredeyim ben? Ne oluyor bana, bana şimdi?
Seracettin, bunlar senin dünürün oluyor. Yani Ozan'ın annesiyle babası.
Ha.
Ozan'ın annesiyle babası benim dünürüm mü oluyor yani şimdi?
Seracettin, Şahane senin kızın.
Şahane... Ah, Şahane nerede ya?
Aman be yeter artık. Aman. Yani ne kadar ayıp ediyorsun şurada misafirlerimizin yanında Seracettin.
Evet.
Senin karnın da acıkmıştır, onu da hatırlamaz şimdi bak. Karnın acıktı mı? Yok gel, Gel baba gel.
Karnım acıktı mı benim acaba? Benim karnım acıkıyor mu ki?
Gel.
Ulan sen Kemal Sunal'ı sevir misin?
Evet.
Hele gel de beraber seyredelim kurban.
Ya bu Şahane ile Ozan'ı kurtarmak için oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyoruz.
Evet.
Bak ben Şahane'yim, tamam mı? Zakkum da annem, sen de babamsın. Eski kocam Melih de kardeşim oldu.
Ya bir dakika ya, bir dakika ya. Şaşkına çevirdiniz beni. Ben bunu filmlerde falan olur zannederdim. Bu gerçek dışı şeyler bunlar ama.
Hayır Seracettin, gerçek hayatta da olur öyle karışık işler. Sen bilirsin böyle işleri. Niye şaşırdın ki?
Karıştırma şimdi Zakkumcuğum gerçek şeyleri birbirinden.
Bak madem unutkan dedik, bundan sonra unutkanı oynamaya devam et de şüpheleri varsa dağıtırız.
Nasıl yani?
E, isimleri falan unut.
E, tamam. Şevkiyan.
Böyle salak ol sen.
Öyle mi? Anlamadım ki. Zaten her şey birbirine girmiş vaziyette. Şimdi e, Lale Zakkum'un kardeşi oluyor. O Melih Ozan'ın e, kayınbiraderi. E, e, Hamiyet. Hamiyet kim ya? Hamiyet kim ya? E, Zakkum benim karım. Tamam. Zaten karım. E, ben e, Saddam Hüseyin'in amcasının oğluyum. Bush benim teyzemin çocuğu. E,
Anacığım, babamın uykusu geldi galiba.
Ha.
Yataklar hazır, hadi yatalım istiyorsanız.
Ya ben uyumuyorum. Bütün konuştuklarınızı duymuşum.
Bir şey demedik babacığım.
Ya sen de kapat şu televizyonu. Geldiğinden beri kalkmamışsan üstünde beşe gerek.
E nasıl yatacağız?
Yatacağız işte.
Eh, hadi ben de bunu yatağına yatırayım. Yani yatağımıza yatırayım.
Buyurun, içeride sizin de yerinizi hazırladım.
Ha, hadi kalk bakayım. Hayırlı geceler. Ha.
İyi geceler.
Hayırlı geceler.
Hayır ola.
İyi geceler anacığım.
Hadi hayırlı geceler.
Hadi.
Size de.
Biz burada yatarız doktor.
Tamam hocam yatarız ya.
Allah rahatlık versin.
Hayırlı geceler.
Allah rahatlık versin.
Ah canım.
İyi geceler.
Ulan vallahi senden artist olur ha. Yatıyoruz mu ha? Yatalım mı artık? Yatalım mı? Ha?
Aklından bile geçirme Seracettin.
Yapma Zakkum ya. Hepimizin hayatı söz konusu. Sonra anne baba ayrı yatmaz ki.
He. Ya bir gece ya, ne olur ya.
Tamam tamam. Sen de o aklından geçenleri çabucak kov, tamam mı?
Hadi benim çiçeğim. Hadi benim balım. Yürü gel, gel. Kalk, kalk, gel.
Hep senin yüzünden, ikinizin yüzünden.
İkinizin yüzünden.
Alın bakalım. Yine bir şekilde sızdınız evimize. <laughs> Allah rahatlık vermesin inşallah.
Allah sana rahatlık versin hayatım. Gerçi sen tek başına rahat olamazsın. Hayır olsan da o rahatlık batar sana ama.
Ne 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 ne.
Ne güzel. Yine eskisi gibi hep beraberiz.
Eski özlem duyuyorsan git bit pazarından Necefli maşrapa al Seracettin. Ama nostaljilerine beni karıştırma lütfen.
Bırak da hiç olmazsa hayal kurayım.
Seracettin.
Efendim?
Çek o iğrenç elini elimden ya.
Benim elim senin elinin üstünde değil ki.
İyi de ben senin elini tutmadım ki.
Ben de senin elini tutmadım.
Seracettin, baksana icra uykusunda ellerimizi birleştirmiş.
Canım benim, yavrum. Ama şimdi elimi çekersem onu uyandırmış olacağız.
Tamam. Neyse kalsın bari bu gece böyle.
Kalsın bari.
Bu şehir hayatı da amma atıyor adamı be. Gecede beş kere çişe kalkıyorum. Eskiden uyanınca bir işe yarar. Yaşlanınca gece uyanmaktan nafile. Hayda! Bu ne ya? Şşt, şşt, Ozan. Şşt, kalksana Ozan.
Ne var ya? Şahane sen misin hayatım?
Ne oluyor lan?
Ne şahanesi ya babanım. Kalksana evladım, karın yanında yat.
Abi biz niye bunu düşünemedik ya?
Bunu sana söylemedim hayırsız teneke. Ozan'a söyledim.
Baba senin ne işin var bizim yatak odamızda?
Ya ne yatak odası burası, salon salon.
E ben nasıl geldim acaba buraya?
Ben ne bileyim, su içmeye kalktığımda sizleri gördüm. Karın yanına git hadi kalk.
Abi bak bu olmaz işte.
Niye ki? Karısıyla yatması için senden izin mi alması lazım? Hırt!
Tamam birader uzatma ya.
Ben böyle bir aile görmemişim, şaşırmışım.
Ya ama abi ya.
E, uyusunlar geleceğim birader ya.
Hay başlayacağım kilim desenlerinden ya.
Melih, beni sinirlendirmeden bu odadan usul usul çıkar mısın lütfen? Melih dedim sana. Ozan, senin ne işin var benim odamda?
Lale. E, biz karı kocayız ya.
Saçmalama be, yalancıktan karı koca olduğumuz tek yer bu evin salonudur.
Ama biz salonda Melih'le yatıyorduk. Babam geldi bizi bastı. Tut oğluna git kadının koynunda yat dedi. Ben de geldim, idare et ne olur ya.
Sen benimle bu yatakta yatamazsın. Çok meraklıysan şurada yerde yat.
Hayır abi, izin vermiyorum. Burada birlikte uyumanıza kesinlikle izin vermiyorum.
Oğlum sen benim kardeşimsin ya. Bu da bacım. E ne var yani bugün idare etsen?
Bak kardeşim, psikiyatrist olabilirim ama benim de halledemediğim sorunlarım var ya. Siz burada birlikte uyurken ben salonda uyuyamam kardeşim.
Ha, siz de burada cır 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 konuşurken ben de burada uyuyamam. Ben salona gidiyorum. Allah rahatlık versin.
Oğlum sen ne acayip bir adamsın ya.
Oğlum acayip senin sülalen. Normal insanlar ayrıldığı zaman aileleri ne yapar? Ha?
Ne yapar?
Ne yapar?
Ne yapar?
Geçmiş olsun der. Seninkiler ne yapıyor abi? Birinde silah peşine düşüyor ya.
Bu bizim töremiz.
Gerçekten.
Gerçekten.
Ulan seni.
Yat be.
Gel. Gel. Gel lan Keko gel.
Ay, ne kadar erken kalkmaya alışmışız. Burada da uyku tutmadı insanı ya. Şahane. Kızım. Şahane. Şahane. Ne oldu yavrum? Niye burada yatıyorsun?
Ay yok bir şey, uyuyorum.
Aa, olmaz öyle şey. Kadın kısmının yeri kocasının dizinin dibidir.
Ay öylesine yattım ayol.
Olmaz.
Ee, koltuk bu, sırt ağrılarıma iyi geliyor da ondan yattım.
Olmaz yavrum, olmaz. Kalk yatağına gidersin. Hadi kalk, kalk, kalk.
Ay bir dakika dur.
Bak, erkekler nazlı kadından hoşlanır ama önce çocuk yapmanız lazımdır.
Ay bir dakika kolum çıkacak.
Hadi yürü, yürü. Yürü benim güzel kızım, yürü. Hadi kızım, hadi gir şöyle kocanın yanına şöyle yatıver. Wow! Oğlum siz aklınızı mı oynattınız? Ne işiniz var burada?
Ne var anne ya?
Ne var olur mu? Karın salonda tek başına yatıyor. Sen burada kayınçonla.
Hmm, askerlik anılarımızı anlatıyorduk ana.
Ha.
Uyuyakalmışız. Lale de bizi uyandırmadı herhalde.
Lale de kim?
Ben Lale mi dedim?
E, yok canım, sen Lale demedin. Ulan ne lalesin. Lale, Şahane Lale'yi Şahane, Şahane'yi Lale anladı. Be, ben de karıştırdım.
Ay tövbe estağfurullah. Biz adamı getirdik İstanbul'a doktora görünsün diye. Galiba ben de görünsem iyi olacak.
Bir çuval inciri berbat mı ettik?
Bana bak, şu iş bir bitsin. Seni o çuvalla beraber denize atmayan bin namerttir. Olsun seni. Sen de.
Ben ne yaptım ya?
E, yarın gidiyorlar, sabredin ya.
Ne sabredeceğim ulan? Bıktım ulan senden, bıktım ulan. Bıktım.